Acısız, hastalıksız ve ölümsüz bir dünya hayal edin. Karnını doyurmak için canını dişine takmaya gerek kalmayan bir dünya. Bir ütopya gibi geliyor, değil mi? Peki ya size dünyanın en bilinen hikayelerinden birine göre böyle bir yaşama sadece bir adım uzakta olduğumuzu söylesem? Bugün bir düşünce deneyi yapacağız. Ya Adem ile Havva o baştan çıkarmaya hayır deseydi? Ya bilgi ağacından o yasak meyveyi yemeselerdi? Dünyamız, medeniyetimiz ve hatta kendimiz nasıl görünürdü? Hazırlıklı olun çünkü cevaplar sizi fazlasıyla şaşırtabilir. Haydi temel bilgileri hızlıca hatırlayalım. Cennet bahçesi Aden. İlk iki insan Adem ile Havva. Doğa ve yaratıcı ile tam bir uyum ve tek bir kural: iyilik ve kötülük bilgisi ağacının meyvesinden yememek. Bildiğimiz gibi bu kural çiğnendir. Ama bizim zaman çizgimizde, bizim senaryomuzda her şey farklı gelişti. Pekala, her şeyin doğru gittiği bir dünyaya yolculuğumuza başlayalım. İlk ve en önemli değişiklik şu ki, insanlık cennet bahçesinden asla ayrılmıyor. Şunu bir anlığına hayal edin. Evimiz, çölleri, buzulları ve azgın okyanuslarıyla bildiğimiz bir gezegen değil. Evimiz, dört mevsim çiçek açan kusursuz bir bahçe. Burada bizim bildiğimiz anlamda mevsim geçişleri yok. Ne kavurucu sıcaklar ne de dondurucu soğuklar. Her zaman ideal, konforlu bir ilkbahar hüküm sürüyor. Ağaçlar dört mevsim sulu meyvelerle yüklü, çayırlar ise rengarenk çiçeklerle bezeli. Nehirler pırıl pırıl serin sular taşıyor. Depremleri, kasırgaları, kuraklıkları aklınızdan bile geçirmeyin. Buradaki doğa savaşılması gereken bir afet değil. Aksine şefkatli bir anaçtır. Bu durum ev kavramının, yani kötü hava koşullarından korunma ihtiyacının dahi ortadan kalktığı anlamına geliyor. Ne kulübe ne de mağara yapma gereği duyuluyor. Tüm dünya sizin güvenli ve sıcacık eviniz. İnsanlık gezegene yayılmıyor. Yeni topraklar fethetmiyor. Çünkü zaten her şeyin mevcut olduğu bir yerden neden ayrılsın ki? Tüm medeniyet, eğer ona bu isim verilebilirse, tek bir kusursuz noktada yoğunlaşıyor. İşte bu, bundan sonraki her şeyi ama her şeyi değiştirecek olan kilit başlangıç noktası. Madem cennette kalıyoruz, o zaman bizim için ikinci ve bir o kadar önemli bir değişiklik daha gerçekleşiyor. Ölümsüz oluyoruz. Ölüm, günahın bir cezası olarak bizim gerçekliğimizde asla yer almıyor. Bir düşünün, bu dünyada bildiğimiz anlamda yaşlılık yok. Bedenimiz asla solmuyor. Gücümüzden hiçbir şey kaybetmiyoruz.
Sevdiklerinizle asla vedalaşmazsınız. Çünkü onlar hiçbir yere gitmezler. Kaybetme korkusu, yas ve mezarlıklar olmadan bir hayat hayal edin. Hayatın bir bitiş noktası yok. Yaşanıp bitirilmesi gereken kısa bir zaman dilimi değil, aksine sonsuz bir varoluş akışı. Her bugün sizi sona yaklaştırmaz. Sadece sonsuzlukta geçen başka bir gündür. Tüm ilişkilerimiz, tüm bağlarımız sonsuzdur. Bu durum zaman algımızı ve varoluşun ta kendisini tamamen değiştirir. Ölümün yokluğu tüm psikolojimizin temel bir dayanağı haline gelir. Ölümsüzlüğün doğal bir uzantısı hastalıkların tamamen ortadan kalkmasıdır. Vücutlarımız asla arızalanmayan kusursuz biyolojik makinelerdir. Virüsleri, bakterileri, genetik mutasyonları unutun. Nezle, grip, alerji, kanser. Bu kelimelerin hiçbiri lügatimizde yer almaz. Tıp diye bir kavram asla ortaya çıkmaz. Kimse hastalanmazken doktorlara ne gerek var? Tedavi edilecek hiçbir şey yokken eczaneler ne işe yarar? Cerrahi, farmakoloji ve bilim dünyasının pek çok kolu ihtiyaç duyulmadığı için asla ortaya çıkmaz. Hastalık belirtisi olarak ağrı bize tamamen yabancıdır. Enfeksiyonlardan korkmayız, salgınlar hakkında endişelenmeyiz. Vücudumuz sürekli korunması ve onarılması gereken kırılgan bir kap değildir. O, cennetteki ebedi ve neşeli bir yaşam için güvenilir. Kendi kendine yeten bir araçtır. İşte bu mutlak ve sarsılmaz bir sağlık halidir. Peki en temel ihtiyacımız olan yiyecek meselesi, orada durum daha da basit. Açlık sorunu bir kez ve sonsuza dek çözülmüş durumda. Şunu bir hayal edin. Yarın, bir hafta sonra veya bir yıl sonra ne yiyeceğinizi asla düşünmenize gerek yok. Şafaktan gün batımına kadar tarlada ağır işçilik mi? Unutun gitsin. Aileyi doyurmak için vahşi hayvan avlamak mı? Böyle bir şey zaten yok. Adem bahçesi bitmek bilmeyen, kendini yenileyen bir açık büfe. Ağaçlar olgun meyvelerini size kendi elleriyle sunuyor. Tek yapmanız gereken elinizi uzatmak. Sonuç olarak tarım hiç keşfedilmiyor. Toprağı sürmeye, tohum ekmeye ve hasat beklemeye gerek kalmıyor. Depolara, ambarlara ve kışlık erzaklara ihtiyaç yok. Gıda üretimine ve dağıtımına dayalı tüm ekonomi basitçe ortaya çıkmıyor. Yiyecek, uğruna mücadele edilmesi gereken bir kaynak değil. Soluduğumuz hava gibi doğal bir gerçeklikten ibaret. Şimdi de bu bahçedeki komşularımızdan, yani hayvanlardan bahsedelim. Bizim bildiğimiz dünyada bir besin zinciri, avcılar ve avlar vardır. Ancak cennette böyle bir kavram yok. İncil'de bahsedilen, aslanın kuzuyla yan yana huzur içinde yattığı o sahne burada gündelik bir gerçeklik.
Yırtıcı hayvanlar otoburları avlamazlar. Çünkü buna gerek kalmaz. Tüm hayvanlar burada bolca bulunan bitkisel besinlerle beslenir. İnsanoğlunun en kadim duygularından biri olan vahşi hayvan korkusu bize tamamen yabancı. Bir kaplana evcil bir kedi gibi yaklaşıp okşayabilirsiniz. Sizi yiyeceğinden endişe etmenize gerek kalmaz. Yılanlar zehirli değil, örümcekler de tehlikeli değildir. Hayvanlar ne bir besin kaynağı, ne giyim malzemesi, ne de bir tehdit unsurudur. Onlar bizim dostlarımızdır. Biz doğayı fetheden efendiler değiliz. Biz onun ahenkli bir parçası, dostları ve komşularıyız. Burası tüm canlılar arasında mutlak bir güven ve uyumun hüküm sürdüğü bir dünya. İnsan psikolojisine biraz daha derinlemesine inelim. İyi ve kötü arasındaki farkı bilmediğimizde bize ne olur dersiniz? Öncelikle utanç duygusu ortadan kalkar. Adem ile Havva'nın çıplaklıklarını fark ettiklerinde hissettikleri o garip mahcubiyet ve çekingenlik bizim senaryomuzda asla ortaya çıkmaz. Vücudu örtmek için giysi kavramı diye bir şey yoktur. Kıyafetlere ne soğuktan korunmak için ihtiyaç duyulur ne de toplumsal kurallara ve görgüye uymak için. Bedenimizi doğanın diğer tüm parçaları gibi doğal haliyle kabul ederiz. Utanç olmadan onunla bağlantılı karmaşık duygular da yeşermez. Kendine güvensizlik, dış görünüşle ilgili kompleksler ya da başkasının güzelliğini kıskanma gibi. Hem fiziksel hem de duygusal olarak kendimizi ve başkalarını tamamen açıkça ve olduğu gibi kabul ettiğimiz bir durumda yaşarız. Bu, maskelerin ve sahteliğin olmadığı bir dünyadır. Şimdi bir de şunu hayal edin. Kötülük kavramı da tamamen ortadan kalkıyor. Hayatımızı zehirleyen o tüm karanlık duygular, kıskançlık, açgözlülük, öfke, yalan, ihanet, duygu dünyamızda basitçe yer almıyor. İkinizde de her şey sonsuz bir bolluk içinde varken komşunuzu neden kıskanasınız ki? Etrafınızdaki her şey ortak ve herkese açıkken servet biriktirmeye ne gerek var? Yalanın hiçbir getirisi yoksa neden aldatasınız ki? Bunun sonucunda dünyadan çatışmalar yok oluyor. Tamamen. Önemsiz şeylerden çıkan küçük günlük tartışmalar yok. Aileler veya kabileler arasında düşmanlık yok. Ve tabii ki insanlığın nefret ve açgözlülükten doğan en korkunç icadı olan savaşlar da yok. Bu, mutlak dürüstlük ve karşılıklı anlayış üzerine kurulu bir dünya. Düşman kelimesinin dahi hiç icat edilmediği bir dünya. Bu, ideal ve sarsılmaz bir uyum toplumu. Peki ya tüm bu ihtişamın yaratıcısıyla ilişkilerimiz nasıl şekilleniyor? İşte burada bir başka köklü değişim yaşanıyor. Bizim dünyamızda din, çoğu zaman rahipler, peygamberler, evliyalar ve kutsal metinler gibi aracılar üzerinden ilerleyen bir yoldur.
İlahi olanı tapınaklarda, dualarda ve ritüellerde ararız. Ancak günahın olmadığı bir dünyada bu mesafe basitçe mevcut değildir. Tanrı ile iletişim bir ritüel veya belli bir zamanda yapılan bir dua değildir. Bu, bahçede bir arkadaşla sohbet etmek kadar basit, sürekli ve doğal bir diyalogtur. Onun varlığını kanıtlamaya veya aramaya gerek yoktur. Güneşin sıcaklığı gibi apaçık hissedilir. Dolayısıyla rahipler, peygamberler veya kutsal metinler hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Doğrudan sorabiliyorken yorumculara ne gerek var? Vahiy her an yaşanıyorken kutsal yazılara ne gerek var? Bir kurum olarak din doğmaz. Tapınaklar inşa etmeye gerek yoktur. Çünkü tüm cennet bahçesi zaten bir tapınaktır. İnanç artık inanç değil, bilgidir. Doğrudan, kişisel ve tartışılmaz bir bilgi. Peki, burada akla şöyle ilginç bir soru geliyor. Özgür iradeye ne oluyor? Bu ideal dünyada iradesiz kuklalara mı dönüşüyoruz? Kesinlikle hayır. Özgür irade hiçbir yere kaybolmuyor. Zira bizim alternatif hikayemizde Adem ile Havva doğru seçimi tam da bu sayede yaptılar. Yasak meyveyi yememeye karar verdiler. Ancak bu özgürlüğün doğası değişiyor. Bizim dünyamızda özgür irade, İyi ve kötü, yaratım ve yıkım arasında sürekli bir seçimdir. Cennette ise kötülük diye bir şeyin olmadığı yerde özgür irade sadece yaratıma yöneliktir. Bu, iyi ve kötü arasında bir seçim değil, iyi ile daha iyi arasında bir seçimdir. Örneğin, bugün hangi ağacı diksem, hangi melodiyi bestelesem, bu güzel dünyanın hangi yeni yönünü keşfetsem. İrademiz artık ayartmalarla mücadele aracı değil, saf, berrak bir yaratıcılık ve keşif aracı haline gelir. Şimdi günahın değiştirdiği bir başka önemli boyuta, çocuk doğumuna değinelim. Kutsal kitaptaki anlatıya göre Havva'ya çocuklarını acıyla doğuracaksın denmişti. Bu lanet bin yıllar boyunca kadınlık deneyiminin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ancak bizim senaryomuzda bu lanet basitçe yok. Doğum süreci ağrısız ve sancısız gerçekleşir. Bu, katlanılması gereken bir sınav değil, aksine yeni bir yaşam yaratmanın doğal ve neşeli bir edimidir. Doğum korkusu yaşanmaz, bu süreçle ilişkili riskler ve komplikasyonlar da mevcut değildir. Annelik en başından itibaren fiziksel acılarla gölgelenmeyen katıksız bir sevince dönüşür. Bu, uyum ve lütfun varoluşun her zerresine nüfuz ettiği, bizim gerçekliğimizde acıyla özdeşleşenler de dahil olmak üzere tüm yaşamı kuşattığı bir dünyanın portresine eklenen bir başka detaydır. Tek bir kişi için kusursuz bir yaşam hayal ettik. Peki ya bu kişiler çoğaldığında ne olur? İşte burada ilk ciddi mantıksal sorunla karşılaşıyoruz. Aşırı nüfuslanma.
Eğer kimse ölmüyor ve çocuklar acısız da olsa doğmaya devam ediyorsa cennet bahçesi er ya da geç dar gelecektir. Peki bu sorun nasıl çözülür? Belki de doğum oranları bir şekilde doğal olarak düzenlenir. Ya da belki cennet bahçesi herkesi kapsayacak şekilde sihirli bir biçimde genişler. Veya insanlık bir noktada belirli bir ideal sayıya ulaşarak üremeyi bırakır. Bu soru ayş açık kalmaya devam ediyor. Ancak cennette bile kendine özgü, tamamen benzersiz ve sıra dışı çözümler gerektiren zorlukların ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Belki de bu bir nevi toplumun gelişimine yönelik ilk itici güç olurdu. Peki asıl ilginç kısım nerede başlıyor dersiniz? İşte tam da burada dünyamızdaki ilerlemenin asıl itici gücü nedir? Çoğu zaman bu ihtiyaç ve mücadeledir. Yükleri daha kolay taşımak için tekerleği icat ettik. Isınmak ve yırtıcılardan korunmak için ateş yakmayı öğrendik. Savaşmak için silahlar icat ettik. Peki ihtiyaç ve mücadelenin olmadığı bir dünyada teknolojinin gelişimi için itici güç ne olacak? Büyük olasılıkla bizim anladığımız anlamda bir teknoloji hiç ortaya çıkmayacaktır. Yemek kendiliğinden yetişiyorsa sabanı neden icat edelim ki? Daha iyi bir yaşam arayışıyla okyanusları geçmek gerekmiyorsa neden gemiler inşa edelim? Hafifletilmesi gereken ağır bir iş yoksa neden karmaşık mekanizmalar oluşturalım? İnsanlık teknolojik bir basitlik durumunda dona kalır. Doğayı dönüştürmeye veya boyunduruk altına almaya çalışmadan onunla tam bir uyum içinde yaşarız. Zihnimiz mühendislik sorunlarını çözmekle meşgul olmaz ve bu durum gelişimimizin yönünü kökten değiştirir. Peki teknoloji olmasaydı tüm enerjimiz sanata, yaratıcılığa mı yönelirdi? Sanatın rolü ne olurdu? İşte burada bir başka paradoksla karşılaşıyoruz. Bir düşünün, dünyamızdaki en büyük sanat eserlerine ne ilham verir? Çoğu zaman acı, ızdırap, trajik aşklar, kötülükle mücadele ve kusurlu bir dünyada anlam arayışı olmuştur. Shakespeare'in ihanet ve ölümle dolu trajedileri. Bach'ın günah ve kefaret üzerine dini metinlerle yazılmış derin, etkileyici müziği. Savaşları ve acıları betimleyen tablolar. Peki sonsuz ve dingin bir cennette böyle bir sanata yer olabilir miydi? Büyük ihtimalle hayır. Sanatımız aydınlık, neşeli ve uyumlu olurdu ama karanlığı aşmaktan doğan o derinlik olmazdı içinde. Güzel olurdu ama belki biraz yüzeysel. Dostoyevski'miz olmazdı çünkü suç ve ceza olmazdı. Gelin iş konusunu ele alalım. Günümüz dünyasında emek, ekonominin bel kemiği ve çoğu zaman bir hayatta kalma aracıdır. Yemek, barınma, giyim gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için çalışırız. Kutsal kitaplardaki lanet, ekmeğini alnının teriyle kazanacaksın derdi.
Ancak günahın hiç olmadığı bir dünyada böyle bir lanet de olmazdı. İş kavramının ağır bir yük, bir mecburiyet olarak algılanması tamamen ortadan kalkar. Bu, sonsuzluğumuzu boş boş, tembellikle geçireceğimiz anlamına gelmiyor elbette. Yaptığımız her şey bambaşka bir nitelik kazanır. Bu, yaratıcılık uğruna üretmek, merak uğruna dünyayı keşfetmek, sohbetin keyfi için bir araya gelmek demektir. Bir bahçeyle ilgilenmek aç kalmamak için değil, sadece estetik bir zevk verdiği için yaptığımız bir şey olabilir. Hayvanların davranışlarını avlanma amacıyla değil, sadece meraktan inceleriz. Hayatımız hayatta kalma mücadelesi olmaktan çıkar, saf ve duru bir varoluşa dönüşür. Peki böyle bir dünyanın toplumsal yapısı nasıl şekillenirdi? Cevap net, hiçbir şekilde. Bizim bildiğimiz dünyada şehirler ticaret ve savunma merkezleri olarak kuruldu. Devletler ve sınırlar kaynakları yönetmek ve düşmanlardan korunmak amacıyla ortaya çıktı. Yasalar ise anlaşmazlıkları çözmek, düzeni sağlamak için konuldu. Ama cennette, yani böyle bir dünyada bunların hiçbirine gerek yok. Peki korunacak bir düşman yoksa neden surlarla çevrili şehirler kurulsun ki? Tüm dünya ortak bir ev gibi ise ve toprak kavgası diye bir şey yoksa sınırlara ne hacet? Krallar, hükümetler ve ordular ne işe yarar? Tüm bu karmaşık toplumsal yapılar zaten hiç var olmaz. İnsanlık, hiyerarşinin, otoritenin ve boyun eğmenin olmadığı tek, devasa bir aile gibi yaşar. Milletlerin, dil bariyerlerinin ve siyasi çekişmelerin bulunmadığı tek bir halk oluruz. Bu, bildiğimiz anlamda karmaşık bir medeniyetin olmadığı bir dünya. Gelişim konusunu sürdürürken şimdi de bilime bir göz atalım. Dünyamızda temel bilim, evrenin işleyişini anlama ve bu bilgiyi hayata geçirme arzusundan doğmuştur. Fizik, köprüler ve makineler inşa etmek için gereklidir. Kimya, yeni malzemeler ve ilaçlar yaratmak için. Biyoloji ise hastalıkları anlamak ve mahsul verimini artırmak için. Pratik ihtiyaçların olmadığı bir dünyada bilim de bugünkü haliyle gelişemezdi. Eğer uydu fırlatma ihtiyacımız olmasaydı, yer çekimi yasalarını neden inceleyelim ki? Ya da plastik üretme zorunluluğumuz olmasaydı polimer kimyasına neden kafa yoralım? Dünyayı kavrayışımız analitik olmaktan ziyade daha çok sezgisel ve gözlemsel bir nitelik taşırdı. Yıldızlı gökyüzünün güzelliğine hayran olabiliriz ama astrofizik diye bir bilim dalı ortaya çıkmazdı. Bitkilerin yaşamını gözlemleyebiliriz ancak genetik bilimi de oluşmazdı. Sorunları çözmeye yönelik deneye ve hipotezleri test etmeye dayanan bilimsel yöntemde basitçe ihtiyaç duyulmazdı.
Peki ya tüm bu dramanın katalizörü olan o baştan çıkarıcı yılanın akıbeti ne olurdu? Bizim bildiğimiz hikayede o lanetlendi ve kovuldu. Ama ya baştan çıkarmasının işe yaramadığı bir dünyada ne olurdu? O yok olmazdı. Cennet bahçesinde kalırdı. Adeta canlı bir anıta, Adem ile Havva'nın bir zamanlar yaptığı seçimin sonsuz bir anımsatıcısına dönüşürdü. Belki denemeye devam eder, insanlara yaklaşır, ayartmalarını sunardı. Ama kimse onu dinlemezdi. Onun güç, bilgi ve kudret vaatleri zaten tam bir uyumun hüküm sürdüğü bir dünyada tamamen anlamsız kalırdı. Yerel bir eksantrik, kimsenin umursamadığı bir fon gürültüsü haline gelirdi. Varlığı, yapılan seçimin doğruluğunun sürekli bir kanıtı olsa da artık gerçek bir tehdit değil, yalnızca kaçırılmış bir kötülük fırsatının gölgesidir. Şimdi daha geniş bir perspektiften bakalım. Bu senaryo Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi İbrahimi dinlerin tarihini köklü bir şekilde yeniden yazıyor. Zira onların tüm teolojisi düşüş, ilk günah ve ardından gelen kurtuluş yolu kavramı üzerine kuruludur. Eğer ilk günah yoksa bu karmaşık yapı temellerinden sarsılır. İnsanlara Tanrı'yı hatırlatan antlaşmalara ve peygamberlere gerek kalmaz. Günahların kefareti için sunulan kurbanlara da ihtiyaç duyulmaz. Ve en önemlisi Hristiyan teolojisinde bir kurtarıcıya olan ihtiyaç tamamen ortadan kalkar. İsa Mesih'in misyonu ve çarmıhtaki fedakarlığı asıl anlamını yitirir. Çünkü insanlığı kurtaracak bir şey kalmaz. Tüm dünya tarihi, medeniyetimizi şekillendiren bütün dinler bizim için tamamen farklı, akıl almaz bir yola girerdi veya hiç var olmazdı. Bu durum sadece tek bir tarihi değil, kültürümüzün tüm temelini değiştirir. Ve şimdi en temel ve aynı zamanda en tartışmalı soruya geliyoruz. Acıdan, korkudan ve kötülükten arınmış bir dünya tasvir ettik. Peki böyle bir dünyada insan nasıl bir varlık olacak? Mücadele etmeden, zorlukların üstesinden gelmeden, ışığın gerçek değerini anlamak için karanlığı tanımadan, bugünkü anlayışımızla insan kalabilir miyiz? Zira karakteri çelikleştiren zorluklardır. Sahip olduklarımızın kıymetini bilmeyi öğreten de kayıplardır. Kötülüğün varlığını bilmek, iyiliği seçme kararımızı bilinçli ve değerli kılar. Tüm bunlar olmadan sonsuz bir mutluluk içinde yüzen ancak özünde çocuksu, olgunlaşmamış varlıklara dönüşmez miyiz? Potansiyellerini asla tam anlamıyla keşfedemeyen varlıklar, çünkü bunu yapmaya dair hiçbir teşvikleri olmaz. Mutlu oluruz belki ama bu mutluluk gerçekten derin ve anlamlı olur mu? İşte bu, bu cennetin ideal yapısını sorgulatan kilit bir sorudur. İşte tam da burada düşünce deneyimiz bizi şaşırtıcı bir sonuca ulaştırıyor.
Belki de bahsettiğimiz o kusursuz cennet, o ütopya aslında altın bir kafesten ibaret olurdu. Evet, içinde acı yok ama gerçek bir büyüme de yok. Gelişim yok. Bizi biz yapan o hayat draması da yok. Adem bahçesine sonsuza dek hapsedilmiş insanlık, kusursuz sera koşullarında büyüyen ama asla çiçek açmayan güzel bir bitkiye benzerdi. Neler yapabileceğimizin farkına asla varamazdık. Ne büyük medeniyetler kurabilir, ne ruhsal acılardan doğan deha dolu senfoniler yazabilir, ne de hayatta kalma zorunluluğunun tetiklediği bilimsel keşifler yapabilirdik. Bu ideal dünya, durağan, değişmez ve en nihayetinde belki de sıkıcı olurdu. Bu, tarihsiz bir sonsuzluk olurdu. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve işte tam burada büyük bir değişimle karşılaşıyoruz. Biz cenneti, bir ütopyayı hayal etmiştik. Peki sonuçta ne elde ettik? Acıyı tanımayan ama gerçek bir zafer sevincini de bilmeyen bir insanlık. Nefreti bilmeyen ama zorluklarda doğan derin, fedakar bir sevgiyi de muhtemelen hissedemeyecek insanlar. Acıdan doğan sanattan yoksun bir dünya. İhtiyaçtan beslenen bilimden mahrum bir dünya. Anlaşılan o ki yenilen o yasak meyve sadece bir hata değildi. Bu, bildiğimiz tüm insanlık tarihini başlatan bir eylemdi. Evet, dünyaya ölümü ve acıyı getirdi ama aynı zamanda kelimenin tam anlamıyla seçme özgürlüğünü de getirdi. Bize sadece cennetin sakinleri olmak yerine kaderimizin yaratıcıları olma fırsatını verdi. Bize karanlığın bilgisini verdi ki ışığa bilinçli bir şekilde yönelebilelim. İşte cennetten kovulmak bizi icat etmeye, inşa etmeye, birleşmeye, büyük medeniyetler kurmaya, dahiyane kitaplar ve müzikler yazmaya itti. Tüm tarihimiz, tüm dehşeti ve zaferleriyle o seçimin bir sonucudur. Öyleyse lanet aynı zamanda en büyük hediye oldu. Bizi biz yapan bir hediye. Belki de o elma hiç yenmeseydi dünya mükemmel olurdu ama bomboş olurdu ve o dünyada kesinlikle siz ve biz olmazdık. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu düşünce deneyi sizi düşündürdüyse yeni şaşırtıcı hipotezleri kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Sizce hangi dünya daha iyi? Tüm kusurları ve başarılarıyla bizim dünyamız mı yoksa ebedi ama değişmez bir cennet mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, merakla bekliyorum.